Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin ve stilisti olan Serena ile birlikte çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için oldukça güzel kareleri paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in stilist Serena ile birlikte muhteşem görüntüleri ekranlarımıza geliyor ve sizler için oldukça güzel kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Muhteşem görüntülerimiz olacak ki yine hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen şahane kareleri izlemeyi unutmayın. Sizler için sürprizlerle dolu muhteşem görüntülerimiz, esrarengiz karelerimiz olacak ki hayran kalacaksınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.